Vedalar şiiri. Öylesine gideceğim, taş yürekli yolları kamçılayacak çizmem, başımda hercai aşklarımdan bir çelenk, bir istasyon kaçağı, zifiri tren, karda fayton çığlıkları, Sarıkamış'tan, öylesine gideceğim, gölgem kalacak. Oralarda da akşam olacak, akşamlar ki aşkın uzak öyküleridir. Metruk varoşlarında buzdan bir şehrin, bir mevsimin yalazından, bir gönül çıkmazından, Çerkez'in kahvede merhaba korosundan, Sivas dolu bir sevdadan, öylesine gideceğim, yüreğim kalacak. Öylesine gideceğim, bugün mü desem, üç vakte kadar çökecek mihrabım, telli ve tellerinden eylül sarkan bir duvak, açılmayı bekleyecek ay ışığı boyunca, çiçeğini kıyamete saklayan bir diyardan, büyümüş bir inkardan, gecikmiş bir intihardan, öylesine gideceğim, neyim kalacak? Niğde'de meyhane sokağında, hoyratça dolaştım üç gün üç gece, baharda, zemheride, yazda üç gece, İmkansız bir sevdadan, esmer bir yalnızlıktan, yankısı içerimde saklı bir sonbahardan, yorgun, yılgın ve mağrur, öylesine gideceğim, sen kalacaksın. Öylesine gideceğim, Üsküdar'da udiler, hüzzam bir meltem çalacak, gemiler demir alacak gözlerinden, tedirgin menekşeler solacak. Aşk bir sisli hatıradır, Eylül'dür efendim, bir sürgün gibi eski zamandan, öylesine gideceğim, ahım kalacak, seni sevmek gibi bir günahım kalacak.
Öylesine gideceğim, sen yoksun, bu bir gizli hazandır. Bilemezsin, fena halde yalnızım. Kimsesizim, sessizim. Sen ey kalbimin gizli tarihi, bir şairin nesi vardır acaba? Bir şairin nesi varsa onları alıp da gideceğim, sen kalacaksın. Öylesine gideceğim, silinecek hafızam, aşkım, korkum, kederim. İçimdeki canilerin cinayet saatidir. Ne olur çıka gelme, yağmurum gizli kalsın. Gizli kalsın avazem, çığlığım, şiirim gizli kalsın. Mağlubum ve gideceğim, adım kalacak. Seni sevmek gibi bir inadım kalacak. Öylesine gideceğim, bilmem ki nem kalacak. İçime bıraktığın cehennem kalacak, cehennem kalacak.